Öncelikle geçmiş olsun milletimize. Biraz önce konuşmamda da ifade ettim. Allah bizi inşallah bir daha böyle felaketlerle sınamaz.
Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, Gümüşdere İlkokulu ve Ortaokul açılış törenine katıldı. Basın mensuplarının sorularına yanıt veren Bakan Tekin, öncelikle milletimize geçmiş olsun. Allah bizi inşallah bir daha böyle felaketlerle sınamaz. Çok şükür şu anda benim bildiğim kadarıyla bir can kaybımız yok. Balıkesir İl Milli Eğitim Müdürümüzle de konuştum. Henüz kendilerine intikal eden okullarımızla ilgili bir problem yok. Balıkesir il genelinde ve Manisa'nın beş ilçesinde tedbiren bugün tatil kararı alındığı ifadelerini kullandı.
Ee, Çok şükür şu anda e, benim duyabildiğim kadarıyla bir can kaybımız yok. Bizim açımızdan baktığımızda da e, Balıkesir İl Milli Eğitim Müdürümüzle de konuştum. E, Henüz kendilerine intikal eden okullarımızla ilgili bir problem yok. Balıkesir il genelinde ve Manisa'nın beş ilçesinde tedbiren bugün biliyorsunuz tatil, zaten bugün yarım günde okullarımız e, tatil e, kararı alındı. Şu anda bize intikal eden bir problem yok. Tekrar milletimizin milletimize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum.
Öğretmenlerin seminer dönemine uzaktan eğitimle katılabileceklerini belirten Bakan Tekin, değerli arkadaşlar, hepinizin bildiği gibi eğitim öğretim takvimimizde dokuzuncu haftanın sonundan ara tatil uygulaması yapıyoruz. Bu ara tatilde de öğretmen arkadaşlarımız mesleki gelişim anlamında seminer dönemi diye tanımladığımız bu haftayı eğitim öğretime hazırlık haftası olarak değerlendiriyorlar dedi.
Hepinizin bildiği gibi eğitim öğretim takvimimizde dokuzuncu haftanın sonunda ara tatil uygulaması yapıyoruz. Bu ara tatilde de öğretmen arkadaşlarımız mesleki gelişim anlamında seminer dönemi diye tanımladığımız okulda bu haftayı eğitim öğretime hazırlık haftası olarak değerlendiriyorlar. Biz de öğretmen arkadaşlarımızın bu anlamda eğitim öğretim süreçlerine hazırlık yapabilmesi için tedbirlerimizi aldık. Şimdi biliyorsunuz başladığımız günden beri öğretmen arkadaşlarla sürekli bu konuları istişare ediyoruz. Yine öğretmen arkadaşlarımızın bu seminer döneminin de yüz yüze değil de online olmasını talepleri, bu yönde talepleri vardı. Biz de değerlendirdik. Milli Eğitim Akademisi Başkanımız ve YEİTEK Genel Müdürümüz bu konuda gerekli tedbirleri aldılar. ÖBA üzerinden uzaktan eğitimde inşallah bu seminer dönemini öğretmen arkadaşlarımız evlerinden veyahut da istedikleri yerden uzaktan eğitime katılarak almış olacaklar. Öğretmen arkadaşlarımıza hayırlı olsun diyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yüzde ellinin üzerinde oyla seçildiğine dikkat çeken Bakan Tekin, Cumhuriyet'in cumhuriyet değerlerinin gelecek kuşaklara aktarılması konusunda en önemli ödevlerden bir tanesi bize düşüyor.
Bu anlamda üç tane temel hususa dikkat etmemiz lazım. Birincisi üzerimizde dalgalanmasından onur duyduğumuz Türk bayrağı, ikincisi Cumhuriyetimizi kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün varlığı, üçüncüsü de anayasamızın yüz dördüncü maddesinde bekletildiği gibi Cumhuriyetimizi ve milli birlik beraberliğimizi temsil etmek durumunda olan kişi Cumhurbaşkanımız. Dolayısıyla biz okullarımızda çocuklarımız Cumhuriyete ve Cumhuriyetin değerlerine sahip çıksın diye Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, Türk bayrağını ve birliğimizi, beraberliğimizi temsil eden Cumhurbaşkanımızın okullarımızda görünür olmasını istedik dedi.
Ee, bu hafta Cumhuriyet Bayramı haftası. Herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Hepimiz için e, güzel bir hafta, etkinliklere dolu geçmiş, geçmesi gereken bir hafta. Milli birliğimizin ve beraberliğimizin ön plana çıkartılması gereken bir hafta. Ben bu vesileyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere Cumhuriyetimizi kuran ve bugünlere taşınmasına vesile olan herkese şükranlarımı sunuyorum. Hayırla yad ediyorum. Şimdi Cumhuriyet'in, Cumhuriyet değerlerinin gelecek kuşaklara aksettirilmesi, aktarılması konusunda en önemli ödevlerden bir tanesi bize düşüyor. Cumhuriyet'in bu anlamda üç tane temel hususa dikkat etmemiz lazım. Birincisi altında bulunmaktan, üzerimizde dalgalanmasından onur duyduğumuz Türk bayrağı. Bu anlamda bizim için milli birlik açısından değerli. İkincisi, Cumhuriyetimizi kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün varlığı bizim açımızdan önemli. Üçüncüsü de anayasamızın yüz dördüncü maddesi çok açık. Cumhuriyetimizi ve milli birlik beraberliğimizi temsil etmek durumunda olan kişi Cumhurbaşkanımız. Dolayısıyla biz okullarımızda çocuklarımız Cumhuriyete ve Cumhuriyetin değerlerine sahip çıksın diye Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, Türk bayrağını ve birliğimizi, beraberliğimizi temsil eden Sayın Cumhurbaşkanımızın okullarımızda görünür olmasını istedik. Bundan daha doğal bir şey olamaz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türk bayrağı ve Atatürk'le birlikte okulda posterlerinin asılmasının Cumhuriyete sahip çıkmak, milli birlik ve beraberlik açısından toplumsal ödev olduğunu söyleyen Bakan Tekin sözlerini şöyle sürdürdü.
Cumhurbaşkanımız yüzde ellinin üzerinde bir oyla seçilmiş bir cumhurbaşkanıdır. Bunu kabul etmemek demokrasiye, milli iradeye, milletin iradesine saygısızlık demektir. Bunu kabul etmemek Cumhuriyetin temel değerlerine karşı çıkmaktır. Cumhuriyetin temel değerlerini kabul etmemek demektir. Hele bunu yapan siyasi partinin geçmişini düşündüğümüzde bu çok daha üzücü bir noktaya geliyor. Bakın değerli arkadaşlar, Türkiye'de Cumhuriyet döneminde kurulan hükümetler içerisinde Atatürk'ün maddi ve manevi hatırasına saygısızlık yapan tek hükümet Hangi hükümet biliyorsunuz? O hükümet döneminde okullarımızdan, kamu kurumlarından Atatürk'ün posterleri kaldırılmış. O hükümet döneminde pullardan Atatürk resimleri kaldırılmış. O hükümet döneminde kullandığımız paralardan Atatürk resimleri kaldırılmış. Bir daha böyle bir şeyle karşı karşıya kalınmasın diye başka gerekçelerle birlikte ardından kurulan Demokrat Parti hükümeti bin dokuz yüz elli iki yılında biliyorsunuz Atatürk'ü Koruma Kanunu diye bildiğimiz Atatürk aleyhine işlenen suçlarla ilgili bir kanun çıkarmak durumunda kalıyor. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partililerin bu konuda yaptığı eleştirileri eleştiri yaparken önce bir akletmeleri lazım. Cem Karaca'nın şarkısındaki gibi öyle yarım porsiyon aydınlıkta bu iş olmuyor. Bir konuda fikir beyan edecekseniz demokrasiyi bileceksiniz, hukuk devletini bileceksiniz, Cumhuriyetin ne olduğunu bileceksiniz, ardından da kendi tarihinizi bileceksiniz. Ondan sonra eleştiri yapacaksınız. Bizim bir tane derdimiz var. Bu ülke beraberce milli birlik ve beraberliğini koruyarak, değerlerine sahip çıkarak, Cumhuriyete sahip çıkarak, Atatürk'e sahip çıkarak gelecek kuşaklara aksetsin, devam etsin. Cumhuriyetimiz ilelebet muhafaza ve müdafaa edilsin diye biz mücadele içerisindeyiz. Bu türden milli birlik ve beraberliğimizi bozacak yarım yamalak yorumlarla amel edilmemesi gerekir. Biz bu şekilde devam edeceğiz. Cumhurbaşkanımızın Türk bayrağımızla birlikte, Atatürk'le birlikte okullarımızda bu şekilde e, posterlerin asılması dediğim gibi bizim Cumhuriyete sahip çıkmak açısından, milli birlik ve beraberliğimiz açısından hem toplumsal olarak ödevimiz hem de hukuki olarak tekrar altını çizerek söylüyorum. Anayasanın yüz dördüncü maddesi çok açık. Hukuki olarak da bu bir zorunluluktur. Dolayısıyla bu attığımız adım gayet yerinde bir adımdır. Ee, buradan dolayı herhangi bir e, rahatsızlığımız bizim yok. Ee, Cumhuriyete, Cumhuriyetin değerlerine, milli birliğimize sahip çıkmak isteyen herkesi de bu hassasiyete, e, bu samimiyete davet ediyorum ben.